Şaka yapmıyorsun değil mi Hakan? Gerçekten büyük ikramiye Nana'ya çıktı.
Hayır oğlum, inanmıyorsan telefon aç sor.
Abi, o zaman hemen şirketin yerini değiştiriyoruz. Şöyle büyük bir gökdelenin en üst katında bir büro kiralayalım. 3-5 tane sekreter, başarılı bir mimar. Oh, işimizi çok büyüteceğiz.
Bu söylediklerin hiçbiri olmayacak Volkan. O para Nana'nın.
Hakan, Nana beni seviyordur değil mi? Merve ona bir kılık yapmamıştır inşallah.
Kulina! Kulina! Uf! Kulina! Kulina!
Hah, geldim ayol, ne oldu?
Kulina, çok acayip bir şey oldu.
Ay dertten tasadan bıktım artık.
Yok, bu böyle dertlik tasalık bir şey değil. Yani sanırım.
Ne oldu? Çatlatma da söyle hadi.
Kulina Hanım, Loto'dan Nana'ya büyük ikramiye çıktı.
Nana, bunu sihirle yapmadın değil mi? Biliyorsun bunun cezası çok büyük.
Hayır, kesinlikle sihir yapmadım.
Ah,
Sadece şans.
buna inanırım işte. Koskoca oyuncaklar dünyasında insan olmayı hak eden tek oyuncaksın. Şanslı olduğun muhakkak.
Yalnız ne yapacağımı bilmiyorum.
Ah.
Hayatım değişecek. İstemediğim şeyler olacak diye de çok korkuyorum.
Ay.
Hem ne yapacağım bu kadar parayla? Ben en iyisi bu parayı Hakan'a vereyim. Ne dersin?
Ah.
Hakan bu parayı hayatta kabul etmez.
Etse de etmese de zorla vereceğim. Ben bu paranın yükünü taşıyamam.
Ama Nana. Aa, dur bir dakika. Ah, deli kız ne diye akıl danışıyorsa.
Söz dinler mi sanki?
Ah, dinlemez.
Of! Nerede bu Hakan?
Aa Nanacığım, bu ne sürpriz. Hoş geldin canım.
Hakan'a bakmıştım ama odasında değil.
Ha, onlar Volkan'la yemeğe çıktılar. Birazdan gelirler. Hadi gel sen bizim odamıza. Biliyor musun? Duyunca senin adına o kadar sevindim ki. Dedim ki kesinlikle hak ediyor bu kız. Allah yüzüne baktı işte. Bilirsin ezelden beri seni çok severim.
Aa, Nanacığım. Ay Merve şekerim, bir dakika müsaade eder misin? Ah gel nanacığım, sana kendi ellerimle bir kahve yapayım. Onca yoldan geldin, yorulmuşsundur. Karnın aç mı? Hadi gel.
Yok.
Gel şekerim, şöyle otur. Gel, gel.
Ah canım benim, o koltuk rahatsız, sen benim koltuğuma otur.
Aa hayır hayır hayır, hayır. Sen buraya otur.
Aa!
<laughs> Bak karnın açsa ölümü öp. Harika bir restoran var karşıda, gidelim mi nanacığım?
Yok yok, yedim ben, sağ ol.
Afiyet şeker olsun.
Bir şey içer misin? Şakire teyze! Şakire teyze!
Canım ne diye Şakire teyzeyi çağırıyorsun? Ben Nana'ya kendi ellerimle kahve yapacağım.
Ah, ah, ah Nana evladım. Az önce Merve kızım telefonda söyledi, doğru mu?
Ne doğru mu?
Lotodan para kazanmışsın öyle mi?
Ay vallahi koşarak geldim nefes nefese. Eve mi gideyim buraya mı geleyim böyle bir türlü karar veremedim. İyi ki buraya gelmişim. Ah kızım, ay görmeyeli pek güzelleşmişsin maşallah. Tü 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 tü. <laughs> Evde ıspanaklı börek vardı, kaptığım gibi getirdim. Ye benim güzel kızım, ye güzel kızım.
Ay yok, zahmet etmeyin. Ben tokum gerçekten.
Ye.
Nana bak sana ne diyeceğim seninle.
Ay Nermin Hanım bırakın şu börek faslını ya. Nana hadi karşıki restorana gidelim. Sen hiç havyar yedin mi?
Durun ya, bırakın kızı. Hepiniz kafayı mı yediniz ya?
Hakan, seninle konuşabilir miyiz?
Tabii. Parayı almaya mı gideceksin? Hemen birini ya da istersen ben de gelebilirim.
Hakan, bir dakika sözümü kesmeden beni dinlemeni istiyorum.
Tabii ki.
Ben bu parayla ne yapacağımı bir türlü karar veremiyorum. Üstelik beni çok korkutuyor. Sanki hayatımda bir şeyler alt üst olacakmış gibi geliyor.
Seni Simge mi korkuttu bu kadar?
Aa.
Yok. Bunun Simge'yle hiçbir ilgisi yok. Ben böyle düşünüyorum. Yani ben böyle şeylere alışık değilim. O yüzden bu parayı senin almanı istiyorum.
Böyle bir şey söz konusu bile olamaz.
Neden? İnsanlar hayallerini gerçekleştirmek için hep büyük paralar isterler. Senin hiçbir hayalin yok mu?
Var. Var ama parayla elde edilebilecek bir şey değil benim hayalim. Nana bu konuyu lütfen bir daha açma. O para senin. Ne istiyorsan onu yap, olur mu?
Hı.
Üf, Hakan'a inanamıyorum ya. Bunu nasıl kabul etmez?
Delirmiş olmalı.
Kas kafalı ne olacak? Ay ben daha fazla dayanamayacağım.
Ha,
Aa!
kızım ben seni çok iyi anlıyorum. Madem bu kadar büyük meblağ seni rahatsız ediyor, birazını al, gerisini bana ver yavrum.
Aa, Volkan kalbim pırpır atmaya başladı. Annem ne diyor böyle? Apaçık kızın parasının gözü var. Nanacığım, yaşlı başlı kadın ne anlar canım paradan?
Aa!
Sen madem bu paradan kurtulmak istiyorsun bize ver kurtul. Volkan bu parayı bir güzel işletir. Sen de faiziyle bile gül gibi geçinirsin.
Ya!
Ay Merve, bu yaptığın terbiyesizlik ama. Nana kaç kere bana parasını vermeyi teklif etti ama hiçbirini de kabul etmedim. Ama madem bu kadar çaresizsin Nanacığım, o gül hatırına paranı kabul edebilirim. Böylece bu dertten kurtulursun. <laughs>
Nana, bize ver. Bizim çok ihtiyacımız var.
Aa! Aa! Aa!
Aa,
Aa, tut.
Ay!
aa,
Ha.
Aa! Ver şunu!
aa, şunlara bak sen.
Ver diyorum!
Ver.
Ya yapmayın,
Ver versene!
Merve, ver şunu bana.
saçmalamayın, ayıp oluyor ama.
Ay!
Ver dedim.
Ay Volkan!
Ay, ver şunu.
Vermeyeceğim. Niye veriyorum?
Ver şunu.
Aldı.
Volkan ya.
Hepinizin aklı başına geldi mi acaba? Tamam artık lütfen. Bu konu kapanmıştır. Nana lütfen senin de bu konuyla ilgili bir daha konuşmanı istemiyorum.